Biz tanışma öykünüzü alalım ya. Nasıl tanıştınız esas?
Evet,
Oraya gidelim.
Oo, çok eski yıllar.
Ne güzel işte eski olması. Şey mi? Orkestra mı yine yoksa?
Yok, bizi bir ortak müzisyen arkadaşımız tanıştırmıştı. Öyle tanıştık. Önce arkadaş olduk. Sonra da ilerleyen zaman.
Peki orkestraya mı girdi sonra Asil yoksa çalmak istedi yoksa son zamanlarda mı çalmaya başladı?
Yok. Yok.
zaten oradaydı.
Şöyle biz albüm öncesi birkaç kere birlikte sahne aldık, evet.
Evet.
Hmm.
Ama bu düzenli değildi. Benim yine ekstra gittiğim özel gecelerde birlikte sahne almıştık. Sonra Okyanus çıktı, biz normal başladık. Sonra bir 5-6 ay sonra mı?
Evet.
Hmm.
5-6 ay sonra ben sana eşlik etmem.
5-6 ay sonra birlikte çalışmaya başladık. Yani daha önce birlikte sahnede en azından çalışmıyorduk. Beste yapıyorduk birlikte. Ama sahne deneyimimiz çok sonra oldu.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Sizin bayağı bir röportajınızda dinlemiştim. Herkes zannediyor ki bir anda ortaya çıktı. Ondan sonra herkes bir şarkıyla aman ne kadar popülerlik yakaladı falan diye düşünüyor ama onun arkasında böyle 7 yıllık acılı, hüzünlü, zor bir yol var.
İtiraf.
Çok güzel bir cümle var. <laughs> Çok güzel bir cümle var. O böyle oğluma da onu bu cümleyi sakın unutma diye şey yaptım.
Türk filmi gibi oldu.
Söyleyeceğim birazdan. O sırada aslında o mücadele sırasında berabersiniz değil mi? Yanılmıyorum herhalde.
Tabii.
Evet.
Değil mi?
Okyanus çıkarmadan önceki süreç.
Evet, onu söz ediyorum.
Evet.
Yani o bütün o down olmalar, up olmalar hepsi o
Evet, evet. Tabii tabii.
Evet, evet.
sıralarda
Tabii o zamanlar bir de yani bayağı gelgitli bir dönem. Her açıdan yani. Hep böyle inişli çıkışlı. Bir de bir yandan bir uğraş var. Hani şarkı çıkarılsın edilsin diye. Enteresan bir dönemdi o.
Evet.
Yani. Ama sonra meyvelerini verdi çok şükür.
Evet, Asil, Derya Ulu'yla Derya arasındaki fark nedir?
fark.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Gerçekten.
<laughs> Ya,
O bu akşam bugün program çok
Ben
ya,
güzel oldu.
bugün neler öğreniyorum ya.
Evet.
ya ben soruyu mu anlamadım acaba? Yani
Yo yo doğru.
Yo.
şey sadece
Derya Ulu'yla Derya arasında.
Yok yok evet.
Arasındaki farklar.
yani arasında çok büyük fark var. Dışarıda gördüğümde çok disiplinli.
Hmm.
Çok ne derler ona? Çok disiplinli, işine çok aşık. Çok kapalı, çok dikkatli. Ama evde ya da işte Derya olduğunda yani inanılmaz bambaşka biri.
Derya olduğunda.
Ya dışarıda gerçekten diyorum ki ya bu gerçekten star ama evde Allah Allah falan olabiliyorum yani böyle birden.
Yemek yapıyor.
Çünkü işte şu küllüğü al buradan falan ya daha bir sürü şey. Neden takılıyorsun ona sen dışarıda <laughs> böylesin.
<laughs> Ya evet bambaşka
Pijamalı Derya bambaşka diyorsun yani. <laughs>
Ya ben biraz böyle temizlik ve düzen hastasıyım da.
ya. Evet.
Yani evet, her şey böyle çok temiz olmalı.
Anladım.
Dışarıda böyle bir şey var. Neden buna takılıyorsun şimdi? Boş versene falan oluyorum ama sonradan anladım yani ikiye böldüğünü hayatını. Ve bence böylesi de zor ve kıymetli.
Tabii o da bir Derya Uluğ markası var, onu yürütmekle bir yandan da Derya.
Evet.
Sen hangisini daha çok seviyorsun?
Evet. Yani ben ikisini de çok seviyorum.
İkisini de yaşıyorsun çünkü.
İkisinden yani hem sevgiliyiz ama çok ders alıyorum yani. İmrenerek bakıyorum hareketlerine.
Ay.
Yani o kadar düzgün ve anına göre güzel şeyler yapıyor ki inşallah ben de böyle yaşayabilirim, ben de böyle olabilirim diyorum yani.
Ben şunu anlıyorum. Mesela Asil'e sahnede asla bir torpil yok. Yani orada bambaşka bir Asil. Yani onu kırmayayım, şunu yapmayayım diye. Bir yanlış olursa, bir şey olursa ki olmuyordur ama olsun. Bir gerginlik anında sen böyle
Yok ama sahnede patron Asil.
Evet.
öyle mi?
Amir o tabii.
Sahnede ben daha çok
Ha.
Tabii.
Derya'ya.
Aha, oo,
<laughs> Evet,
Böyle.
anlaştık.
evet. Hem stüdyoda hem sahnede.
Yani. Evet, stüdyoda da öyle, sahnede de öyle. Böyle tepemde. O hep kontrol onda sürekli. Hatta bazen o yüzden didiştiğimiz olur. Ama o işini çok iyi yaptığı için benim de ona, tabii benim ona o konuda güvenim sonsuz olduğu için yani bir şey yapıyorsa bir bildiği vardır, diyorsa bir bildiği vardır diye düşündüğüm için hep ben de onu tabii ki de sonsuz teslimiyet.
Yaptığı için sen de kendini teslim ediyorsun.
Ama sadece Derya Hanım'la çalışmıyorsunuz siz, değil
Ki sonunda haklı çıkıyordur.
Ay, evet, aranje olarak sadece Derya'nın çalışmıyorum ama sahnede sadece Derya'yla çalışıyorum.
mi? Yani hı.
Sahnede evet.
Bu ne kadar enteresan değil mi? Yani böyle iyi müzisyenler, iyi sahne alan kadınların yanlarındaki isimler ne kadar önemli. Baktığımızda Gülşen'in öyle, işte Funda Arar buradaydı, o öyle.
Evet.
Evet, Febru abi.
Yani evet.
Zinet Salih şu anda çoğalmaya başladı inanılmaz derecede.
Evet.
Yani evde işte olmuyor bu işler, olayı kırılıyor artık. Eskiden öyle oluyordu.
Aslında bir arada daha güzel oluyor sanki. Yani bu birliktelikten daha iyi bir şey doğuyor gibi hissediyorum ben.
Ya evet, biz bir de ilk başta zaten birlikte sahne almadığımız için bizim önceliğimiz o değildi yani.
Evet.
Biz zaten hani sevgiliydik ve birlikte üretim yapıyorduk. Bence bu çok önemli bir şey. Birlikte bir şeyleri ortak üretim yapmak önemli, zor bir şey. Orta noktada buluşmak. Çünkü herkesin kendine ait fikirleri var ne olursa olsun. Ama o süreci atlattıktan sonra o zorluğu da var çünkü işin.
Evet.
Yani birbirine karışabiliyor bazen. Onu karıştırmamak biraz zaman alıyor. Yani karıştırmamayı öğrenmek zaman alıyor daha doğrusu.
Öğrendim.